Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni gösterişli muhteşem bir modelin anlatımını yapacağım. Yazmalarınıza çokça yakışacak bir oya olacak arkadaşlar. Ben severek beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel modelimi bulundurun. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşamasına başlayalım arkadaşlar. Zürafamı böyle kendi rengiyle yaptım. Modelimin ilk aşaması da kendi rengiyle olacak. Şimdi araya üç tane zürafa ile başlayan küçük dağlar yapacağız. Ben dört tane dağ yaptım arasına çiçeğimizin. Sizler dilerseniz sayısını artırabilirsiniz. Hemen üç tane zürafa ile başladım. Üçüncü zürafamın içine geri alıyorum. Hemen iki bir bitiriyoruz. Böyle iki zürafam, geri alıyorum ipimi. Tepesine geldik. Dip kısmına, ilk zürafanın dibine iniyorum. Hemen yandaki zürafaya indim. Böyle dört tane aradaki kalemizi yaptım arkadaşlar. Şimdi yine üç tane zürafamızla aynı şekilde bu dağımızın üzerine kiprik yapacağız. Yine üç tane kip, e, zürafa ile başlayacak. üç zürafamı yaptım. Geri alıyorum ipimi tekrardan. iki bir tepesine geleceğiz. Geriye aldım arkadaşlar. Hemen bu tepedeki şu zürafamın içine aynı bu boyutta altı tane kiprik yapacağız. Kipriklerimin üzerine modelimi çalışacağım.
Şöyle önce kipriğimizin boyunu, ayarını yapalım. Aynı bu boyutta altı tane kipriğimizi buraya yapalım. Kipriklerimi ben tek düğümle çalışıyorum arkadaşlar. Tek düğümle daha da düzgün oluyor. Çift düğümle yaptığımda kipriklerim dönüyor arkadaşlar. Böyle düzgün olmuyor. Bir de bu ipi başlamadan önce şu şekilde birazcık esnekliğini alın arkadaşlar. Alırsanız bu kiprikleriniz daha da düzgün olacak. Hemen bir tane daha yaparsak tamamlanıyor. Şöyle boyunu aynı olduğundan emin olup sonra ipimi sıkıca çekiyorum arkadaşlar. Evet, böyle altı tane kipriğimi hazırladım. Yine yandaki zürafamın içine şöyle ipimizin ayarını yaparak aşağı iniyoruz. Hemen yine üç tane zürafamı yaparak aradaki dağımıza devam ediyorum. Buraya geri iniyorum. Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bugünkü modelimin tamamı böyle olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen sarı rengimizde başlayalım ilk. Bir tane kipriğimizi atlıyorum. İkinci kipriğimin içine sarı rengimle kiprikler yapacağız. Böyle küçük küçük kipriğimizi yapalım. Bu iki dört tane kipriğimin içine.
Hemen bir tane daha yapalım, bitirelim. Böyle kipriklerimi hazırladım. İplerimi dip kısmından keselim. Evet, burayı bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Şimdi hemen açık rengimle olan yerimizi yapalım. Hemen bu rengimle buraya tutturdum. İki tane küçük kiprikle başlayalım. Böyle iki tane kipriğimi hazırladım. Geri alıyorum ipimi. İlk yaptığım kipriğimin içine. Şimdi bunu hemen bir zürafa üzerine çift düğümle şöyle yukarı doğru alalım. Hemen ipimi kesmeden baştakini de yapalım. Öbür tarafa geçtim. Hemen ipimizi koparmadan orayı da yapalım. Çift düğümle yukarı doğru aldım. Bu rengimizde işimiz bitti. Şöyle kestik buradan da. Şimdi hemen koyu rengimi de alalım arkadaşlar. Şu ortadaki iki tane şu kipriğimizin içindeki yapraklarımızı da yapalım. Şimdi bu ipimi önce keseyim, sonra devam edeyim. Şimdi buraya da üç tane kiprikle başlıyoruz.
Böyle üç tane kipriğimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi geri alıyorum ipimi. Hemen yandaki e, kipriğimin içine geçtim. Burada bir tane ortadan artırma yapacağım. Sayımı ortadan artırım yaparak üçe çıkaracağım. Zürafa sayımı. Bakın ortadan artırarak sayımı üç yaptım. Geri ipimizi alıyorum. Şimdi iki bir bitiriyorum arkadaşlar. Başka artırma yapmayalım. Burayı da yine çift düğümle yukarı doğru çekerek bu şekilde tamamladım. Şimdi buraya da aynı boyutta yanına yine bu rengimizde yapalım. Yine üç tane küçük kipriğimizle başlıyoruz. Ortadan artırmamı yapıyorum. iki zürafa, iki bir bitirelim. Çift düğümle şöyle yukarı doğru çekerek bitirdim.
Burasını da bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Hemen yaprağını da yapalım. Hemen yaprağımı da yapalım arkadaşlar. Yeşil rengimle ilk kipriğimi hemen şöyle tutturalım kipriğime. İki tane kiprikle başlıyorum. İlk yaptığım kipriğimin içine ipimizi geri alıyorum. Hemen bir zürafa çift düğümle yaprağımızı tamamlıyorum arkadaşlar. Buraya ufak bir küçük yaprağımızı yapalım. Yeşil rengimizde. Hemen iki tane küçük kiprik. Yine çift düğümle tamamladım. Evet, modelimin tamamı böyle oluyor arkadaşlar. Ben şu tarafı da şu çiçeğimi de tamamlayayım arkadaşlar. Bu güzel modelimi fiyat kısmıyla tekrardan geri geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli, yapımı da o kadar kolay, muhteşem bir oyam oldu. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin, bohçalarınıza, çeyizlerinize bu güzel modelimi koyun arkadaşlar. Böyle ütüle, ütüsünü yaptığınızda hiç bozulmayan bir model oldu. Böyle bir kere ütüleyin arkadaşlar. Başka da ütülemeyin, hiç bozulmaz bu güzel model. Şöyle duruşuna bakalım bir de.
Ee, şimdi bu güzel modelime bir de fiyat verelim. Ee, bu sıklıkta en az bin T L, bin yüz T L'den başlamalı arkadaşlar en az. Tabi üzeri de yapabilirsiniz işçiliğinize göre. İşçiliğinize göre bin T L altıda yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.